Tanrım, sana dua ediyorum.
<laughs> Yok bir şey. İşe yaramaz kartlar. Seni elinde bir şey yokken yendi işte. Tıpkı bugün gibi kalkıp kalkıp geliyordu üzerime. Boş yere.
Yalnız değilsin. Nereye gidersen git ben yanındayım. Can da öyle.
Bunun çok ağır bir yük olduğunu
Hey Kar. Kar buraya gel.
Ne var? Başka bir pis kitap mı Drake?
Kendine bir yardımda bulun. Coco'nun benim için...
deli ediyor ve bunun her anından zevk alıyor.
Benim Lucille'im hakkında konuşma. Neden sadece otuz beş otuz dokuz demedin ha?
Yuvarlak bir rakam olsun dedim.
Luke, konuştuğum şey para. Senin neyin var ha?
Senin adın ne evlat?
Ben.
Ben ha?
Pantolonundan o şeritleri sökmeyecek misin?
Çok
Vay canına, ölüyorum galiba. Ciddi ciddi ölüyorum.
O yarayı nerede aldın?
Hangi yarayı?
Son çan! Son çan!